Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitim videosu ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü eğitim konumuz kriz döneminde sektörlerdeki ciro değişimleri ve kriz dönemlerinde ön plana çıkacak sektörlerle ilgili konuşacağız. Arkadaşlar, yaşadığımız durum farklı bir durum. Yaşadığımız durumu daha önceki videolarımda da sizlere belirttim. Diğer kriz durumları ile karıştırmamak lazım. Eğer diğer kriz durumları ile karıştırırsak hata yapmış oluruz. Bu krizi kendi dinamikleri ile incelemek lazım ve ona göre yorum yapmak lazım. Arkadaşlar, bildiğimiz gibi bu kriz döneminde belli sektörlerin ön plana çıkması anormal değildir. Ama belli sektörlerinde maalesef ve maalesef büyük kayıpların yaşaması da bu noktada normaldir. Çünkü belli bir krizin içindesin, belli bir krizin içindeysen sektörlerin %70'i hatta %80'i bundan negatif etkilenecektir. Bizim burada sizlere göstermek istediğimiz şudur arkadaşlar: daha az etkilenecek sektörler ve daha çok etkilenecek sektörler. Yoksa sektörlerin birçoğu krizden negatif yönde maalesef ve maalesef etkilenecektir. Bu bütün krizlerde de böyle olmuştur. Bunda da böyle devam edecektir. Ama bunda dediğim gibi arkadaşlar bazı önemli noktalar var. O önemli noktaların üzerine konuşacağız. Arkadaşlar, öncelikle kriz dönemlerinden biraz konuşalım videomuzun başında. Arkadaşlar, kriz dönemlerinde üretim ve tüketim azalır. Bu normaldir. İnsanlar özel tüketime ara verirler. Özel tüketimden kastımız ne arkadaşlar? Yani temel ihtiyaçların dışındaki her şey özel tüketimin içerisine girebilir. İnsanlar kriz dönemlerinde bu tür alışkanlıklarından vazgeçerler. İnsanlar kriz dönemlerinde temkinli olurlar. Parasını doğru kullanmaya çalışır. Sadece ihtiyaçları için para harcarlar arkadaşlar. Fakat bu krizi diğerlerinden ayıran daha fazla gelişme var. Bu daha fazla gelişme nedir? Mesela arkadaşlar, diğer kriz dönemlerinde kafeler kapanmamıştı. Diğer kriz dönemlerinde berberler kapanmamıştı. Diğer kriz dönemlerinde büyük alışveriş merkezleri kapanmamıştı. Belki de diğer kriz dönemlerinde bu alışveriş merkezlerinin çoğu yoktu. Ama sonuç olarak yani ne üretim durmuştu ne de bu tarz küçük işletmelerin kapanmasına şahit olunmuştu. Ama bu kriz döneminde baktığımız zaman bunların hepsine şahit oluyoruz. Şöyle bir nokta var. Özellikle bunu birkaç haftadır Twitter'da görüyorum arkadaşlar. Herkesin atladığı bir nokta döviz kuru. Kriz dönemindeyiz. Evet, krize odaklanmamız gerekiyor. Ama arkadaşlar, döviz kurları da bu noktada önemlidir. Yılbaşından bugüne dolar %18,5 arttı. Örnek veriyorum. Bir şirketin 100 milyon dolar borcu olsun. Bu borç yılbaşında 582 milyon TL ise şu an bu borç 700 milyona çıktı. Bu şirket bir, zaten tüketim azaldığı için buradan bir darbe yedi. İkinci bir darbeyi ise arkadaşlar döviz kurundan kaynaklı yükselmeden yedi. Neden?
Borsadaki şirketlerin %80'inin zaten döviz kurundan borçlanması var. Arkadaşlar zaten adamın üretimi bayağı bir durdu. 2 aydır birçoğu doğru düzgün üretim yapmıyor. Bir otomotiv fabrikası düşünün arkadaşlar. 2 aydır üretim yapmıyor. Eğer bu tarz bir otomotiv sektöründe iş yapan bir fabrikanın döviz borcu da varsa bu adam bir, oradan darbe yedi, iki, dövizden darbe yedi. Yani siz dövizi burada ikinci plana atamazsınız. Atma şansınız yok. Şirketleri incelerken arkadaşlar lütfen ya. Şirket kartına girin ve şirketin acaba döviz borcu var mıdır yok mudur bir bakın. Veya da bilançoda zaten orada yabancı para pozisyonları yazıyor. Ona girin bir bakın ya. Şirketin döviz pozisyonu şu dönemde nasıl? Özellikle arkadaşlar şu dönemde şirketlerin döviz pozisyonları çok çok önemli. Dolar yılbaşından beri %18,5 artmış. Yani ben 100 milyon dolardan bahsettim. Ama borsada 200 milyon dolar, 300 milyon dolar, 1 milyar borcu olan şirketler var. Bu şirketlerin şimdi bu dönemden %100 sapasağlam çıkma ihtimalleri var mı? Zaten bu adamlar 2 aydır iş yapmıyor. Bir de buradan darbe yedi. Sana oldu ikinci bir darbe. Yani örnek veriyorum, koronavirüsü bugün bitti deseler yine insanlar bütün davranışlarına o kaldığı yerden devam edecek. Hayır arkadaşlar, insanlar yine en az 6-7 ay temkinli olacaklar. Onun için dikkat edin arkadaşlar. Dövizi asla ve asla şirketleri incelerken ikinci plana atmayın. Özellikle şu dönemde döviz birinci plandadır. Şimdi arkadaşlar dikkatli davranmak gerekiyor. Söylediğim gibi şirketler zaten üretim tüketimde bir dengesizlik yaşadılar. Yaşamalar normal. Ve ikinci darbeyi de zaten dövizden yediler. Dediğim gibi arkadaşlar döviz pozisyon açığı olan şirketlere ve açığı olmayan şirketlere bu noktada dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şirketler kriz döneminde düşen tüketim ile zaten az önce dediğim gibi birinci darbeyi yerler. İkincisi ise döviz kurunun yükselmesinden dolayı darbe yerler. Arkadaşlar bu da dediğim gibi normaldir. Her kriz döneminde böyle olmuştur ama bu kriz döneminde dediğim gibi birçok insanın atladığı nokta döviz kurudur arkadaşlar. Döviz kurunu asla ve asla atlamayın. Çünkü örnek veriyorum, şirketin cirosu şu kriz döneminde %30 düşecek olsun. Kârı da %30 düşsün. Siz zannediyorsunuz ki kârı %30 düşecek cirosu %30 düştüğü için. Hayır arkadaş, şirketin döviz borcu varsa döviz kurundan kaynaklı kısım da kârdan düşecek ve belki de o kâr eksiye geçecek. Onun için kârlar düşecek. Arkadaşlar cirodan dolayı düşecek. İkinci bir sebep ise döviz kurundan dolayı düşecek kârlar. Şimdi arkadaşlar bu krizde sektör olarak baktığımızda en büyük darbeyi yiyen sektör arkadaşlar hava yolları olacak. Normaldir. 2 aydır uçuşlar yok. 2 aydır uçaklar yerde. Ne zaman açılacağı da belli değil.
Bu havayolu şirketlerinin birçoğunun döviz borcu var arkadaşlar. Açın ve bakın, birçoğunun yüklü döviz borçlarının olduğunu göreceksiniz. Bunların hepsini yan yana koyduğumuz zaman havayolu şirketlerinin cirolarında %40, %50 düşüş beklemek bu noktada benim için sürpriz olmaz. Zaten normalde budur arkadaşlar. Evet, ciroda %40, %50 arasında düşüş olabilir. Ama karlılıktaki düşüş cirodaki düşüşten fazla olabilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi atıyorum X havayolu şirketinin cirosunda %40, %50 düşüş beklenebilir. Ama o X havayolu şirketinin eğer döviz borcu varsa bu düşüş karlılıkta daha fazla olacaktır. Bu noktalara dikkat edin arkadaşlar. Düşüş beklediğim diğer sektör turizmdir. Arkadaşlar bunların hepsi birbirleriyle bağlantılıdır. Şimdi ülkemiz olarak bakalım. Bu ülkemiz için özel bir durumdur. Neden turizm ülkemiz için özel bir durumdur? Çünkü dünyada en çok 4. 5. turisti ağırlayan ülke biziz arkadaşlar. Turizm bizim için bacasız sanayidir. Cari açığımızın büyük kısmını biz turizm gelirleriyle kapatırız. Zaten arkadaşlar 2 aydır oteller boş. Şimdi diyeceksiniz ki hocam zaten sezon açılmadı, boş olsa ne olur? Tamam arkadaşlar, sezon açılmasın. Ama bir ay sonra sezon açılmayacak mı? 15 gün sonra sezon açılmayacak mı? Temmuz ayını Allah etmeye bundan dolayı otellerin boş geçirdiğini düşünün. Alın size ikinci darbe arkadaşlar. Yani otellerin %30 ile %40 arasında cirolarının düşmesi bence bu noktada normaldir. Normaldir arkadaşlar. Şimdi geçen gün bir haber okudum. İşte oteller yarı kapasiteyle çalışabilir. Arkadaşlar yarı kapasiteyle çalıştığı zaman otel fiyatları yükselecek. Otel fiyatları yükseldiği zaman otellerin doluluk oranlarında zannetmeyin ki öyle %100 doluluk oranları olacak. İnsanlar temkinli arkadaşlar. İnsanlar korktu. İnsanların bu korkularının geçmesi uzun zaman alabilir. Onun için bu konuya dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Diğer düşüş beklediğim sektörler beyaz eşya ve elektronik eşya. Arkadaşlar az önce dediğim gibi insan davranışlarından yola çıkacağız. İnsanlar kriz dönemlerinde özel tüketime çok girmezler. Bu sebeple bu sektörler bundan negatif etkilenir. Ama bu krizde daha fazla negatif etkilenebilir. Sebebi şu. Arkadaşlar bakın çok basit düşünüyorum. Bildiğimiz gibi ülkemizde düğünlerin %85'i yazın yapılıyor. Düğünlerde de oldukça beyaz eşya ve elektronik eşyaya talep artıyor arkadaşlar. Bu normal. Yani ev kuracak, düğün olacak herkes beyaz eşyasında, elektronik eşyasında alır. Ama baktığımız gibi ama arkadaşlar yani çevrenize bakın. 2 aydır düğün olmuyor. Benim çevremde de olmuyor, sizin çevrenizde de olmuyor. Ve arkadaşlara sorduğum zaman hiçbirinin düğünü yazın değil. Hepsi düğünlerini Ekim-Kasım tarihlerine ötelemişler.
Şimdi birçoğu da düğünlerini 2021'e ötelemişler. Şimdi bunları yan yana getirdiğimiz zaman beyaz eşyada mutlaka ve mutlaka bu yönden de bir düşüş olacaktır. Bunu sakın ola sakın yadsımayın arkadaşlar. Evet, şimdi diyeceksiniz ki hocam bunların bir kısmı ihracat yapıyor. İhracat yapsın. Bu kriz sadece bizi mi etkiliyor? Bu korona sadece bizi mi etkiledi? Avrupa'da daha daha büyük, büyük düşüşlere sebep olacak arkadaşlar bu. Sen istediğin kadar üret. İstediğin kadar ihraç edeceğim de. Adam almadıktan sonra sen ne ihraç edeceksin? Yine bu sektörde %25 ile %30 arasında ciro düşmesi normal sayılacaktır arkadaşlar. Otomotiv de yine düşmesini beklediğim sektörler içerisindedir. Yani arkadaşlar bunda birçok farklı şey var, neden var. Bir tanesi yine döviz kaynaklı otomobil fiyatlarının artması. 6 ay önce 0-200 bin TL olan araç sadece döviz kaynaklı 40 bin TL zam yedi arkadaşlar. Bir de söylediğim gibi insanlar kriz dönemlerinde sadece karnını doyurmakla uğraşır. Oturup özel tüketimlere bu kadar çok girmezler. Onun için bu sektörde de %20 ile %30 arasında düşüş beklemek sürpriz olmaz diye düşünüyorum. Gayrimenkullerde şöyle bir durum var. Gayrimenkullerde de yine düşüş bekliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye gayrimenkullerde düşüş bekliyorsunuz? Arkadaşlar gayrimenkullerde şöyle düşüş bekliyorum. Kriz dönemi boyunca düşüş bekliyorum. Yani krizden sonra gayrimenkullerde biraz rahatlama olabilir. Hatta ve hatta bu faiz oranlarıyla girilirse krizden sonra ilk yükselecek sektörlerin başında gayrimenkul gelebilir. Ama şu dönemde insanlar gayrimenkule yönelmezler arkadaşlar. Burada insan davranışlarını takip etmek lazım. İnsan davranışlarını takip ettiğimiz zaman insanların şu dönemlerde yani sadece temel ihtiyaçlarına yöneldiğini hepimiz net göreceksiniz. Arkadaşlar ya kendinizden pay biçin. Ne alışverişiniz oluyor arkadaşlar 2 aydır he? Yeme içmenin dışında ne yapıyorsunuz? Hı? Kendinizi düşünün. Şu dönem %30, %35'lik, %25'lik bir düşme olabilir gayrimenkul sektöründe. Ama faizler böyle devam ederse krizden sonra ilk çıkacak sektörlerin başında da yine gayrimenkul gelir. Arkadaşlar düşen talepten dolayı yine demir çelik sektöründe de %25 ile %30 arasında bir ciro düşmesi normaldir. Bu ciro düşmesi demir çelikte global ölçekte olacaktır. Arkadaşlar bu videomuzda kriz döneminde düşüş beklediğim sektörlerle ilgili konuştum. İkinci videomuzda ise yükseliş beklediğim, neden yükseliş beklediğim sektörlerle ilgili konuşacağız. Birazdan ikinci videomuza geçeceğiz arkadaşlar.